Barış Alper hareketlendi. Barış Alper yetişti topa.
Lan ne pas attı lan?
Barış. Yanında Mertens. Onunla oynadı. Kontrol baktı kaleye. Mertens gol! Mertens!
Hadi satıyor.
Harika vurdu.
<laughs>
Dries Mertens!
Vay yavrum vay, ne attın lan sen öyle?
37 yaşında ama jelenik goller atmaya devam ediyor Mertens.
<laughs> Kime gitti lan o? Zaha mı?
Kasımpaşa deplasmanında Galatasaray 1-0 önde.
Ndombele. <laughs> Oğlum manyak mısın lan?
Golün adı Mertens.
Offside'ın olsu yok oğlum, ne offside? <coughs>
Galatasaray'ın bu sezon ceza sahası dışından attığı gollere bir yenisini daha ekliyor Dries Mertens.
Lan ne attı lan?
Kontrol etti, hedefe odaklandı, golü attı Mertens.
Ananı satıyor. Abi yok böyle bir şey ya. Yapacak hiçbir şey yok. Var ya, tık diye bırakmış yani. <clears throat> Ey maşallah.
Trendyol Süper Lig'de bu sezon ceza sahası dışından 12.
Ey maşallah.
golünü buluyor Galatasaray.
Mis mis. Mis. Çok şükür. Ya deyince offside yok be kardeşim ya.
Henüz oyunun hareketlenmesini istemedi Atilla Karaoğlan.
Offside yok.
Şimdi düdüğünü çaldı.
Offside yok yani, başla. <laughs> Uha.
Romero. Aytaç.
Allah çok şükür.
Onun ortası. Muslera sekti, topu ağlara gidiyor. Icardi'ye çarptı top. Beraberlik golü. Kasımpaşa beraberliği buluyor. 34. dakika.
Ne oldu orada anlamadım ki.
Beraberlik golü geldi. Aytaç'ın korneri. Kale önündeki karambol.
Oğlum kimse anlamadı ne olduğunu lan.
Savunma topu uzaklaştıramıyor. İşte yaşananlar.
Allah Icardi'ye çarpmış top ya.
Icardi'ye de çarptı top. Farklı açılardan yeniden görüntüye yansıyor. Beraberliği buldu Kasımpaşa.
Üzdü ha. Vallahi üzdü.
Mertens'e serbest vuruşu kullanma hazırlığında Galatasaray.
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.
47. dakika tamamlanmak üzere.
Allah'ım öne geçelim ya lütfen ya.
Yaniotis iki kişilik bir baraj istedi arkadaşlarından. Victor Nelsson, Kaan Ayhan, Barış Alper, Icardi ve Torreira ceza sahasındaki isimler.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi biriniz vurun.
Mertens ortaya yaptı.
Vur.
Icardi kafayı vuruyor. Gol! Mauro Icardi!
Dedik ki bir kendi kaleme bir onlara, bir kendi kaleme bir onlara dedi Allah'ım ya.
Yine bir duran top organizasyonu ve beraberinde gelen gol. Mauro Icardi. Galatasaray 2-1 öne geçiyor Kasımpaşa deplasmanında.
Offside'ın neyse hiçbir şey yok.
Icardi'nin kafa golü.
Oğlum milim dokunmuş lan, Allah seni var ya. Milim dokunmuş ya Icardi'm be.
Ligde oynanan son maçta da golü vardı. Bugün yine sahne alıyor Mauro Icardi. Ön direkte doğru zaman, doğru yer.
Icardi'm be, Icardi'm be, Icardi'm be.
Beraberinde gelen gol.
Yiğidim nasıl bakıyor düştüğünde topa ya. Vay yavrum ey.
İkinci yarıya golle başlıyor Galatasaray. İlk golü atan Dries Mertens ikinci golün asistini yapıyor.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Icardi, Icardi böyle yapıyor Icardi.
Barış Alper yükseldi. Da Costa tek top Aytaç. Sevdiği noktada topu aldı.
Hapşırınca iyi oldum ha.
Kaleye baktı. Aytaç vurdu, gol! Aytaç Kara! Harika vurdu topu, attı golü. Beraberlik golünü Aytaç'la buluyor Kasımpaşa. 2-2. Bir güzel gol daha izliyoruz Kasımpaşa'da.
Maç berabere bitecek ha. Maç çok sıkıntı.
Ligin ilk devresinde oynanan
Galatasaray için bu maç inanılmaz sıkıntı yani.
gol sonrasında yaşanan sevinç. Sami Uğurlu oyuncularına böyle bakıyor golün ardından.
Galatasaray bu maçı geçemeyecek abi. Galatasaray bu maçı geçemeyecek.
İkinci kez maça denge getiriyor Kasımpaşa. Taraftarlarını ayağa kaldırıyor Aytaç.
Vallahi bu maç bizim için geçmeyecek.
Santra'yı yaptı Galatasaray. Lucas Torreira. Kerem Demir, Claudio Winck.
Kanka ne yaptınız siz acaba şu an?
Pas Aytaç.
O kadar merak ettim ki ben şu an ne yaptığınızı.
Hajradinovic döndü yüzünü. Hajradinovic'in pası. Barış Alper ıskaladı. Belones ceza sahasında.
Bok yedik.
Belones çevirdi. Gol! Da Costa öne geçiyor Kasımpaşa. 77. dakika biterken golü attı Da Costa. Haris Hajradinovic'ten sol kanada. Mortara Belones'in asisti. Kale önünde Da Costa. Kerem havalandırdı savunma arkasına doğru. Zaha koştu. Zaha top önünde kaldı. Ceza sahasında Zaha yerde, karar penaltı. Penaltı diyor maçın hakemi. Kırmızı kart. Ardından kırmızı kart geldi. Önce penaltı, ardından kırmızı kart.
Kasımpaşa'nın 3. golünün ardından bir dakika geçmemişti. Galatasaray penaltı kazanıyor. Kasımpaşa sahada 10 kişi kalıyor.
<laughs> Allah.
İtirazlar devam ediyor.
Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım çıldıracağım. Ya bir tuvalete gittim.
Kasımpaşalı ve Galatasaraylı oyuncular hakemin sesliyorlar.
Kırmızı kart yedi Kasımpaşa. Penaltı oldu abi.
Farklı açılardan pozisyonu yeniden izliyoruz.
Allah'ım çıldıracağım.
Tekrar izliyoruz işte yaşananlar.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah penaltı.
Böyle sokuldu ceza sahasına Zaha. Hemen arkasında Claudio Winck.
Penaltı at. Icardi gel. Penaltı at. Icardi penaltı at. Icardi vallahi çıldıracağım. Icardi çıldıracağım. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Yaniotis'in kalesine geçmesini istedi hakem.
Gözünü seveyim.
Topu penaltı noktasına bıraktı Mauro Icardi.
Icardi. Gözünü seveyim. Allah aşkına. Ya çok acayip sıkıntılı durumdayız bak. Kurban olayım. O kadar sıkıntılıyız ki Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Normal sürede son 10 dakika. Claudio Winck kırmızı kart gördü. Kasımpaşa sahada 10 kişi kaldı.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım sen dualarımı kabul eyle ya Rabbi ya Resulallah.
Ve artık Kasımpaşa'da bu dakikada spot ışıkları iki ismin üzerine odaklandı.
Kurban oldum inşallah Icardi gol atar, 10 dakika içerisinde bir gol daha atarız. 4-3 yeneriz maçı Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Biri Yaniotis, diğeri Mauro Icardi.
Icardi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah. <laughs>
Son uyarılarını yapıyor Yunan kaleci Atilla Karaoğlan.
Icardi. Icardi at onu. At onu. At onu.
Kasımpaşa'da nefesler tutuldu.
At onu. Ne olur at. Bak yalvarırım at. At onu. Icardi.
Erken bir ihlal olmaması yönündeki son uyarılarını yapıyor oyuncular hakem.
Icardi.
Yaniotis kalesinde dikkatli.
Hadi. Hadi yenge sana şey yapsın hadi.
İşaret geliyor. Mauro Icardi hareketlendi, baktı kaleye.
Allah'ım.
Mauro Icardi vurdu, Yaniotis çıkardı. Yaniotis.
Geçmiş olsun.
Penaltıyı çıkartıyor Yaniotis. Penaltıyı değerlendiremiyor Mauro Icardi.
Geçmiş olsun.
Uzun süre unutulmayacak bir işaret geliyor Hakim Ziyech.
Yok ha bitti ya. Ya bir ihtimal vardı o da kalmadı artık yani.
Korneri kullandı. Kale sahasına Nelson.
<coughs>
Sekti top. Benones yerde. Berkan.
İhtimal falan hiçbir şey kalmadı yani.
Porozo. Tehlikeli bölgenin dışına çıkardı Porozo. Hakim Ziyech. Bir orta daha. Icardi yükseldi. Gol!
Abi maçta bu nasıl bir maç ya?
Mauro Icardi. Bir kafa golü daha Mauro Icardi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Sadece bir dakika önce penaltı kaçırdı ama kafayla golü atıyor Mauro Icardi.
Offside yok. <laughs> Ananı satayım ya.
3-3. Nefes kesen mücadelede bir kez daha denge var.
Abi ya abi bu nasıl maç, çıldıracağım kurban olayım ya.
Mauro Icardi.
Allah'ım yalvarırım yüce Rabbim kurban olayım sana yüce Rabbim ya Resulallah.
Futbol severler bugün tribünde, evlerinde, televizyon karşısında, beIN Sports ekranlarında gerçekten birbirinden güzel goller izlediler.
Yalvarırım bir gol daha. <laughs> Oğlum bu nasıl maç oluyor? Lan penaltı da kaçtı ya la. Ulan. Ulan Icardi be.
Tam 6 gol, kaçan penaltı, bir de kırmızı kart.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bakalım daha neler göreceğiz.
Abi Allah'ım ya Rabbim lütfen ya Rabbim. Ya Rabbi lütfen ya Rabbi ya Resulallah. 7 dakika uzatmadan 10 dakika ne olursun.
Kenneth Omeruo. Baskı geldi Icardi.
Allah'ım ne olursun.
Derrick Köhn.
Ne olursun. Ya Rabbi ya Resulallah.
Havalandırdı topu. Yine geldi ortaya Kenneth Omeruo.
Allah'ım hatim oldu. Hatim indirdim Allah'ım.
Taç.
Allah'ım ne olursun ya. Ne olursun kurban oldum ya.
Lucas Torreira. Mertens. Mauro Icardi. Veremedi pasını Icardi Yasin.
Her şey olabilir ya. Futbol bu. Top yuvarlaktır Allah'ım.
Torreira.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Sağ kanada Hakim Ziyech.
Ama kimse yok ki kankam, ne oldu ya?
Karşısında Yasin kaldı. Ziyech.
Ziyech.
Dribbling halinde. Hakim Ziyech nefis bir pas.
Ziyech. Ziyech.
Mertens bıraktı Torreira.
Ne oldu? Sikim bunu nasıl kaçırdınız?
Savunmadan döndü. Zaha. Atak devam edecek.
Bunu nasıl kaçırdınız abi? Ne yaptınız orada siz ya?
Zaha. Yardıma geldi Derrick Köhn.
Abi siz orada ne yaptınız ya? Mertens hiç haberin yok sağından ya. Ay.
Ziyech'i düşündü Hakim Ziyech. İlk top kontrolü iyi değil.
Ay.
Karşı atak şansı Kasımpaşa için.
Pozisyon nasıl gitti? Ay. Allah kahretmesin.
Mortara Benones. Mertens'ten taşıdı topu.
Abi şu an var ya orta sahalar çökmüş durumdaki takım.
Benones Da Costa'nın önüne.
Ananı satayım.
Karşısında Nelson. Baktı kaleye.
Ananı satayım.
Da Costa vurdu Muslera.
Oh Muslera. Abi neler oluyor ya Rabbi ya Resulallah. Abi Mertens nasıl ya?
Direkt olarak kaleyi düşündü Bruno Da Costa.
Mertens bomboştu ama fark etmedi onu ya. Ay.
Öyle bir tempo kazandı ki mücadele gerçekten iki takım da bugün sahadan 3 puanla ayrılabilmek için her şeyi yapıyorlar.
Şu an gerçekten öyle bir tempo var ki kimse kimseye yetişemiyor yani.
Dries Mertens hemen yanında Torreira'yı gördü. Ondan sağ kanada Barış Alper.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Icardi ceza sahasındaydı.
Icardi?
Barış Alper.
Oğlum Icardi gösteriyor ama gerçi Ziyech orada güzel ayak.
Mertens. Pas Hakim Ziyech.
Ziyech.
Uzak mesafe.
Ziyech.
Hakim Ziyech vurdu Yaniotis.
<laughs> Olsun olsun olsun. Kalecinin tam üstüne geldi ama ya.
Ambulansın olduğu noktaya mı götürülecek diye baktım.
Abartma be.
Şu an için kale arkasının olduğu yerde Yasin.
Pozisyon bile olmadı ki. Neye düştüğünü bile bilmiyoruz yani.
Oyun devam ediyor Barış Alper.
Sakatlandı oyuncu.
Hakim Ziyech.
Hemen spiker de ambulansla tövbe estağfurullah ameliyata yolladı hemen 2 dakikada.
Kerem Demirbay. Derrick Köhn. Derrick Köhn'ün ortası ceza sahasına doğru. Icardi'nin önünde kaldı kontrol. Icardi vurdu, direkten döndü. İkinci pozisyon gol! Vinicius girdi, attı golü Vinicius.
Vinicius ananı sikeyim, Vinicius'muş.
Terlemedi bile. Terlemeden golü attı Vinicius.
Vinicius'muş.
Öne geçiyor Galatasaray.
Vinicius'muş.
4-3.
Anasını sikeyim, anasını sikeyim böyle işin. Ananı sikeyim ya, ananı satayım ya.
İnanılmaz bir maç.
Oğlum ananı satayım ya.
İnanılmaz bir mücadele.
Oğlum inanamıyorum ya Rabbi ya Resulallah.
Az önce ceza sahasında yaşananlar. Icardi direğe takıldı. Dönen top Vinicius.
Allah'ım ya Rabbim var ya, ne gol ne offside ne bir şey, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Icardi'm benim gene yaptı.
Farklı açılardan gol yeniden ekranlara geliyor.
Yapacağını Icardi'm. Ananı satayım ya. Ananı satayım ya. Allah'ım ya Rabbim dualarım kabul oldu ya Rabbi ya Resulallah.
Direkten dönen topu kontrol etti, bekletmeden golü atıyor.
Abi çok şükür ya. Kurban olduğum Allah'ım ya.
Oyuna girdikten çok kısa bir süre sonra golle buluşuyor Carlos Vinicius.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Allah'ım bu maç bitsin ya Rabbi ya Resulallah. Kurban oldum ya Rabbim ya. Oğlum neler oluyor ya?
Yedek kulübesine doğru geldiğini Atilla Karaoğlan, Sami Uğurlu dördüncü hakemin yanındaydı.
Allah'ım.
Bir sarı kart çıktı.
Allah'ım.
7 gol, kaçan penaltı, bir kırmızı kart.
Abo.
90+2. Aytaç.
Oğlum nasıl bir maç oldu ya? Ya Rabbi ya Resulallah sen bize ne yaşatıyorsun kurban oldum ya.
Gökhan.
Sen bize ne yaşatıyorsun yüce Rabbim ya.
Gökhan havalandırdı Derrick Köhn, kafayı vuruyor Kerem Demirbay.
Aa.
Omeru bıraktı.
Kaç dakika? Buna var ya 8 dakika uzatma gelir ha şimdi.
Yunus Emre.
8 dakika gelmiş lan ben bunu görmeden söyledim bu arada.
Kalecisine doğru Yaniotis. Hem Kasımpaşa'nın hem de Galatasaray'ın bugün birer. Ben Ones çevirdi. Uzaklaştıran Berkan ve son düdük geliyor.
Bu be. Aa, bu arasını satayım ya.
Nefes kesen mücadelede son düdük geliyor değerli izleyenler.
Oğlum bak iyi oynadınız. Hoş oynadınız. Golleri attınız.
Kasımpaşa 3, Galatasaray 4.
Artistlik de yaptınız. Ama Cimbom geldi çaktı götürdü abiler. Kusura bakmayın. 10 numara maç oldu.
7 gollü müthiş bir mücadele.
Bakın 10 numara maç oldu ha. Öyle kolay kazanmadık. 10 numara maç oldu.
Son dakikaları nefes kesen karşılaşma.
Mükemmel oynadı Kasımpaşa. Bak mükemmel oynadı Kasımpaşa.
Galatasaray işte iki teknik adam Sami Uğurlu ve Okan Buruk.
Fakat Galatasaray büyüklüğünü gösterir abi. Havaya girersen Galatasaray çakar abi.
İki takım da bugün futbol severlere gerçekten çok keyifli bir oyun izlettiler.
Bu kadar abi.